Bilardo'ya dair her şeyi konuştuğumuz Night Cafe'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere maçlarda kullanabileceğiniz bazı trick shotları göstereceğim. Vakit kaybetmeden pozisyonlara geçelim. Bu pozisyon ilk bakıldığında çözümü çok zor gözüküyor. Sarıdan 4 bant için uygun bir açı yok. Brikol varyasyonları ise çok zor. Bu zor durumu kendi lehimize çevirmemiz lazım ama nasıl? Çözüm sarı topta gizli. Sarı toptan bir turnike atabiliriz. Yarım top buluşma, sağ falso ile darbesiz vuruş sayıyı almamıza yardım edecek. Bir başka tuş örneği yapalım. Gördüğünüz gibi kırmızıdan iç havuz sarı topun banta mesafesinden dolayı çok zor. Sarıdan ise 5 bant, brikol ya da Viyana varyasyonları hiç de kolay değil. İlk pozisyondaki gibi tuştan bir Viyana deneyebilirim. Çünkü sarı top pozisyon itibariyle çok büyük. Kırmızının solundan yarım top buluşma sağ üst falso ile atışı gerçekleştiriyorum. Bu pozisyon için farklı kesme atışlar ya da brikol çözümleri olsa da ben benim için en zevkli olan çözümü tercih ediyorum. Bu da dantel Efe kare. 9/10 buluşma, yumuşak bir atış, sağ üst falso. Sayıyı bize getiriyor. İkinci ve üçüncü top birbirine yapışık. Aklımıza tabii ilk çözüm olarak brikol oynamak geliyor. Ama farklı çözümler de var. Sarı kırmızı kombinasyonundan bir randevu atabilirim. Ama kırmızıyı köşeye yakın bir yerlerde tutmam lazım. Bu tarz atışlarda tempo çok mühim. Çeyrek buluşma, yumuşak bir atış, biraz da şans bize sayıyı getirecek.
Başka bir randevu örneği daha ama bu sefer işler daha zor. Kırmızıyı uzun bantta 40 civarlarında tutmam gerekiyor ve buna uygun açıda bir ters turnike atmam lazım. İşim çok da kolay değil. Ve son olarak Semih Saygıner'in resmi turnuvalarda attığı en çılgın atış. 3 bant brikol ve ardından Acem.